Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz hem çok kolay hem çok zarif hem de çok şık duran tığ işi bayan yelek modeli olacak arkadaşlar. Şöyle hemen dilerseniz modelimize geçelim. Şöyle bakın, ben birazcık yaptım model olsun diye. Gerçekten çok güzel, çok zarif, çok da kolay bir yelek modeli oldu. Modelimizden yelek örneği olabileceği gibi dikdörtgen şal olabilir, bebek yeleği olabilir arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dilerseniz bu çok kolay tığ işi bayan yelek modelimizin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle arkadaşlar 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığ üzerine aldım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimin içerisine giriyorum. 2 de çıktığım trabzan yaptım. Bir sonraki zincir içerisine girdim. 2 de çıktığım trabzan yaptım. Bir sonraki zincir içerisine girdim. 2 de çıktığım trabzan yapıyorum. Bu şekilde zincirimin üzerine trabzanlar yapıyorum. 5 tane trabzanımı yaptım. Sonrasında 4 tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen bu dibe değil, takip eden trabzan tepesine giriyorum. 2 de çıktığım trabzan. Bu şekilde her bir trabzanımın üzerine trabzan yapıyorum. Sizler bu alt zemini daha da fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben 5 tane yaptım çünkü küçük bir parça göstereceğim. Sizler dediğim gibi daha geniş yaparsanız daha da güzel duracaktır arkadaşlar. Bu şekilde ben alt zeminimi yaparken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise de kanalımda videolar kısmından bulabilirsiniz veya örgü teknikleri oynatma listemden de bulabilirsiniz arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlarım bilirler. Kanalımda çok güzel yelek modelleri, patik modelleri, lif modelleri, battaniye modelleri, hırka modelleri, bot modelleri var arkadaşlar. Tığ işi ağırlıklı olmak kaydıyla aradığınız her türlü örgüyü bulabilirsiniz. Bunu da buradan hatırlatmış olalım arkadaşlar.
Evet, bu şekilde alt zeminimi yapıyorum. Benim alt lastiğim olacak arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre burayı yaparsınız. Evet. İstediğimiz miktara gelesiye kadar bu şekilde devam edelim. Sonrasında buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ben trabzanlarımı tamamladım. Şimdi öncelikle şöyle bakın, şu trabzanın içerisine kaydırma tekniği ile ipimi kaydırıyorum ki kenar kısmı daha düzgün dursun. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. Bakın trabzanımın şöyle altından girerek 2 de çıktığım trabzan yaptım. Şöyle ikisinin arasında yapalım arkadaşlar. Bu trabzanı 3 tane oldu. 4, bir tane daha yapıyorum. 5 ve bir tane de iki trabzanın birleşmiş olduğu noktaya batıyorum. 6 tane trabzanım oldu bakın. Baştaki zincirim ile beraber. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Birinciye değil ikinciye sık iğne olacak şekilde sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir tığ üzerine aldım. Aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. Zincirim hariç. Zincirimi burada saymıyorum. Trabzanlarımı tamamladıktan sonra hemen takip eden trabzana bu şekilde sık iğne olacak şekilde sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Birinciye değil ikinciye sık iğne olacak şekilde sabitledim. 3 zincir, aynı yere 3 tane trabzan. 2 ve 3. Hemen yanındaki trabzana sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. Bu şekilde. 5 zincir, ikinciye sık iğne olarak sabitledim. 3 tane zincir tığ üzerine aldım. Aynı yere 3 tane trabzan ve takip eden trabzana sık iğne olacak şekilde sabitledim. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Sıramızın sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar geldim, görüyorsunuz. Şimdi şu ipimizi kenara alalım. Burada 5 tane zincirimi çekiyorum.
5 tane zincirimi çektim. Tığ üzerine aldım. Bakın bunu atlıyorum. İkisinin birleşmiş olduğu noktaya batarak şöyle iki de çıktım, trabzan yapıyorum. Hemen bu zincirimin içerisine batıyorum. İkisinin birleşmiş olduğu noktaya batıyorum. Buradaki trabzan sayısını da ben 5 tane yapacağım arkadaşlar. Sizler bu kenar trabzanlarını daha da fazla yapabilirsiniz. Bu zincirimizi de keseceğiz buradan arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Geriye döndüm. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen dibine değil, takip eden trabzan tepesine batıyorum. 2 de çıktım trabzan. Tığ üzerine aldım. Takip eden trabzan tepesine girdim. Hızlıca trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum. Kenar trabzanlarımı tamamladıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Bakın hemen bu zincir boşluğuna batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın zincirimin içerisine sık iğne olacak şekilde sabitledim. 3 zincir tığ üzerine aldım. Bakın zincirimin içerisine 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Buradaki zincirimin içerisine sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. 5 zincir. Burada 3 zincir çekmiştik. Buraya sık iğne olarak sabitledim. 3 zincir tığ üzerine alıyorum ve 3 tane trabzan yapıyorum. Zincirime sık iğne olacak şekilde sabitledim. Evet, bu sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın şöyle çapraz görünümü elde etmiş olduk. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi bakın en sonda şöyle 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra burada 5 tane zincirimin içerisine sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. 2 zincir çekerek kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Hızlıca kenar trabzanlarımı yapıyorum.
4 zincirle yukarıya çıkıyorum ve modelimi çeviriyorum. Tığ üzerine aldım. Hemen trabzanlarımın tepesine batarak trabzan yapıyorum. <coughs> Hızlıca trabzanlarımı yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen buraya batarak modelime devam ediyorum. 3 zincir tığ üzerine aldım. 3 tane trabzan. Hemen bu zincir boşluğuna sık iğne olarak sabitledim. 5 zincir, zincirimin tepesine batıyorum. Buralar aynı zaten arkadaşlar. Son kısma kadar şöyle buraya kadar yapalım arkadaşlar. Sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. 3 tane trabzanımı yaptım. Sonrasında bakın 5 tane zincir çekmiş olduğum yere sabitliyorum. 5 zincirle kenar trabzanlarıma geçiyorum. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Eminim anladınız. Şimdi bir üst sıraya nasıl döneceğimizi göstereceğim. Sonrasında ben modelimi kamera arkasında birazcık daha büyütüp sizlere göstereceğim arkadaşlar. 4 zincirle geriye döndüm. Hızlıca yapıyorum trabzanlarımı. 2 zincir, bakın bu zincir boşluğuna batıyorum. Sonrasında 5 zincirle devam ediyorum. Evet. Şöyle bir göstereyim sizlere tekrardan. Hızlıca kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben modelimi birkaç sıra daha uzattım. Oldukça güzel, oldukça şık ve oldukça zarif duruyor ve çok da kolay bir örgü modeli görüyorsunuz. Çift tarafı da kullanabilirsiniz. Her tarafı aynı. Modelimizden çok güzel yelek modelleri olabilir.
Bebek battaniyesi olabilir, bebek yeleği olabilir arkadaşlar. Eto şal olabilir, üçgen şal olabilir, dikdörtgen şal olabilir, yelek örneği olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modeli oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü örgü eğitim videomuzda bu şekilde bir model paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.